Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi bizi soracak olursanız dün ben acile gittim arkadaşlar. Acilde serum yedim. E, dün felaket derecede sıcaktı ve e, yani midem çok kötüydü arkadaşlar. Midem köp gibi şişti. İnan saat kaçta gittik e, bilmiyorum. dokuza doğru gittik. E, saat on bir buçuk on ikiye doğru eve geldik arkadaşlar. İnan dün çok kötüydüm. E, vallahi şu sıcakta ağır yemekler yenmiyor arkadaşlar. Ağır yemek yediği zaman benim midem hazmetmiyor. E, haliyle bizim evimiz vallahi nasıl desem dün e, Kayseri kırk yedi buçuk e, dereceymiş. Vallahi bizimki de hiç ondan kalır bir yanı yok arkadaşlar. İnan ki bulaşıklarımı bile dahi yıkamadım. E, çaycımdaki çayımı bile dökmedim inan ki. E, bulaşığımı bile yıkamadım. İnan ki oturdum paşanın yanında e, vallahi film izliyorum arkadaşlar. Uzanıyorum. Dinleniyorum. Yani dışarı felaket derece sıcak. Evimizin içi felaket derece sıcak. Yani e, hastaneleri bir görseniz arkadaşlar, hastaneler tıklım tıklım, acil tıklım tıklım arkadaşlar. İnan ki şöyle bulaşığım dursun, kadanalım dursun, karpuzumu çıkarttım. Yok ekmeğim orada. Şöyle e, kışlık pantolonum vardı arkadaşlar. Kışlık pantolonumu kaldırdım. Ondan sonra makineye çamaşır attım arkadaşlar. Of vallahi. Demin paşayı bir elime aldım, bir öptüm bir şöyle bir. <laughs> Bu da sıcaktan arkadaşlar halini bir görseniz dünden beri çocuklar vallahi yani e, ikişer üçer defa duş aldılar. Ona rağmen yine de çok anne aşırı derecede sıcak diye yani ne yapacağımızı şaşırdık arkadaşlar. Gidecek öyle bağlı bahçeli bir ev, öyle müstakil bir evimiz de yok ki gitsek. Vallahi bilmiyorum. Bu sıcaklarda da vallahi meyveler olacak diyeceğim de meyve falan kalmadı ki. Kurban oldum Rabbim hepsini soğuk aldırdı arkadaşlar. Bugün ne pişireceğimi hiç bilmiyorum inan ki arkadaşlar. Yani elimden gelse ben hiçbir şey pişirmeyeceğim. Çorba zaten e, olmuyor. Çünkü sıcak sıcak çorba içemez, soğuk zaten içemezsin. Bilmiyorum ne yapacağım, ne edeceğim, ne yapacağımızı inan ki hiç bilmiyorum. Yani e, şöyle YouTube çekenler gibi şöyle telefonumu karşıya koysam da ev işini yaparken, şunu yaparken, bunu yaparken göstersem e, onu da gösteremiyorum arkadaşlar. Sadece mutfakta ne yaptığımı gösterebiliyorum, çekebiliyorum. E, bilmiyorum bundan memnun musunuz değil misiniz? İnan ki hiç bilmiyorum. Vallahi Allah razı olsun. Yani bakan bakıyor. Video e, yani çektiğimi bile e, nasıl desem e, her gün e, Vallahi arkadaşım diyeyim, Aysel diyeyim de, yani bizim akrabadan bir tane Aysel var ama o mu değil mi diye inan ki hiç bilemiyorum. Ama her gün videoma vallahi yorum yazıyor. İnan ki Allah bin kere razı olsun bacım, sen nasıl bir kadınsın da yani beğen beğenme yine de inan ki videoma sen yorum yazabiliyorsun. Ben anlamıyorum. Bu kadın desteği diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, vallahi bilemiyorum işte. Ee, gerçekten e, akşam acilden on ikide geldik ya arkadaşlar. Hemen vurdum kafayı yattım. Ne yatsı kılabildim dün. E, ne sabah namazına kalkabildim, e, kılabildim arkadaşlar. Dün ikisini de yapamadık. Allah affetsin inşallah. E, inan ki e, yani arkadaşlar bizim evimiz e, güneş bakınca daha balkona girdi. Şimdi saat on bir buçukta direkt evimize artık güneş giriyor ve hiç çıkmıyor arkadaşlar. Gün batana kadar hiç çıkmıyor. İnan ki evin ısısı daha on buçuğa kadar, on buçuğa kadar.
Arkadaşlar ben şöyle vallahi saat üçe geliyor. Ee, evimizde misafirimiz vardı, gitti. Ee, makarna haşladık arkadaşlar. Ee, vallahi bulgur pilavımız da yenmedi. Duruyor. Yarısı duruyor arkadaşlar. Şöyle e, yoğurtlu makarna yaptım arkadaşlar. Karpuz, salata, pil, pilav vardı. Ondan sonra yoğurt koydum arkadaşlar. Nar eşkisi. Ondan sonra e, şöyle de bir şey yaptım. E, salçalı sos yaptım arkadaşlar. Tereyağlı. Şöyle koyayım da. Şimdi şunu özenecek arkadaşlar. Ana vallahi şunu düşürecektim kız. Siz yoğurtlu makarna da yapar mısınız arkadaşlar? Ben eskiden yumurtalı makarna yapardım. O kadar güzel olurdu ki arkadaşlar, sormayın gitsin vallahi. Hiç denediniz mi bilmiyorum ama ee, üç dört senedir yemiyor yumurtalı makarna ama bir deneyin. Ee, makarnayı haşladıktan sonra ondan sonra e, ne yapacağınız arkadaşlar? Hani bunun üstüne e, yağ döküyorsunuz ya, ya da yağ dökmeyin. Yumurtayı yağda e, şey yapıyorsunuz ya arkadaşlar. E, pişireceğiniz zaman bunun içinde de yağ oluyor ya. Yumurtayı içine kırıyorsunuz ya da e, kırın yumurtayı başka yerde pişirin, öyle de üstüne koyabilirsiniz. Her şekilde şöyle yumurtalı makarna yapabilirsiniz. İnan ki e, bir deneyin derim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Sarısı bana gelmediği için ben inan ki o yüzden yapamıyorum arkadaşlar. Yoksa güzel olur. Makarnanın her türlüsünü herkes hepimiz de seviyor. Bu bir ondan sonra şey kurtarıcı bir yemek gibi geliyor bize, ev hanımlarına. Gerçekten öyle. E, ne pişireyim, ne pişireyim, ne pişireyim. Aman bunu pişireyim, makarna bugün pişireyim diyorsun, çıkıyorsun arkadaşlar. Onun haricinde Yani hepimizin bir büyük derdi, sorunu yemek ne pişirsek arkadaşlar. Yazın da vallahi ağır yemekler yenmiyor arkadaşlar. Gerçekten dikkat edin bak. Dün bulgur pilavı bak mesela ben o bulgur pilavını kaç kere pişirdim, kaç kere yedik. Hiçbir şey olmadı ama dün midem küp gibi şişti arkadaşlar ve acillik oldum inan ki. Neyse arkadaşlar, ben bir videomu durdurayım. Oğlum da bekliyor. Ondan sonra biz bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra videomuzun devamında artık bulaşık yıkayarken mi görüşelim? İlk defa bulaşık yıkayarken belki çekim de yapabilirim size arkadaşlar. Ee, yoksa oturunca çay içerken mi görüşelim inşallah. <laughs> Arkadaşlar paşama şöyle bir su hazırladım. Odaya girdiğimde e, su içiyordu. Ama yıkanıyor mu yıkanmıyor mu görmedim. Annem gel, hemen girme, kurban olduğumu yarattı. Gel hemen girme anneciğim, gel. Ya girme girme girme. Girme, ağzını yiyeyim, gel. Hadi gel. Hey. Hadi gel. Heh. Arkadaşlar paşam bak sıcaktan görüyor musunuz halini? Heh. Şimdi şeyin üstüne kondu. Hadi anneciğim. Hadi gir de. Aman gir diyorum bak hele. Gel anneciğim bak. Gel kurban olduğumu yarattım gel. He gel. Gel. Abo çok kötü oldum paşa, kurban olayım sana gel. Gel anneciğim elime gel gel. Gel hadi gel. Gel elime gel. Gel gel gel. Arkadaşlar paşanın durumu vallahi görüyorsunuz, sıcaktan hayvan var ya. Gel anneciğim. Ağzı var ya. E, hani uçtuğu zaman daha çok e, şey oluyor arkadaşlar böyle. E, nasıl desem. Gel tamam bak su var annem orada, su var kuzum gel. Hadi gel. Gel bak. Bak bak gel. Gel. Video çekiyorum annem. Hadi gel. Bak gel. Heh, şöyle koyayım da gel. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Heh, hadi gel. Tamam gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel. Hadi gel anneciğim. Hadi gel. İnecek arkadaşlar, inecek. Hadi gel anneciğim. Gel bak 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 bak. <laughs> Gel gel tamam burada ye oğlum gel. Tamam gel burada ye. Hadi gel. Gel gel gel. Gel kuzum. Hadi gel. Bak nasıl güzel maydanozlar var. Bak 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 gel gel gel. Gel al. Al kuzum. Arkadaşlar yeşili çok seviyor. Bak dilini görüyor musunuz? Dili çok güzel. Gel gel gel. Gel anneciğim hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Kipir kipir bir koparıyor arkadaşlar. Böyle kıp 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 koparıyor. Gel. Hadi gel anneciğim gel. Ablaların görsün bir seni gel. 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 Hadi gel. Gel kuzum. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel anneciğim. Gel paşa. Gel annem. Gel. Gel anneciğim hadi gel. Elime gel gel. Hadi gel. Elime gel gel. Gel bir şey yok annem gel. Gel kuzum. Gel paşam. Gel kurban oldum gel. Gel kurban oldum ben sana gel.
Hadi gel. Bak çok uçtukça ağzı şöyle bir karış ağzı açılıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uçtuğu zaman daha çok e, enerjimi kaybediyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama. Şunu şöyle koyayım da. <laughs> Vay ağzını yediğim oğlu vay. Vay kurban olduğumun paşası vay. Gel oğlum, kurban olduğumun yarattığı gel. Ha. Ha. Gel bak. Hadi. Hadi. İçine bir dalsa. Ah, suyu nasıl içiyor görüyor musunuz arkadaşlar? Bir girsen de çimsen anne. Sıcaktan en çok biz etkileniyor ama bu, bu bizden daha çok etkileniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok yakından görüyorsunuz. Hiç kıpırdamıyorum inan ki. Kaçtı da arkadaşlar bu. Freni tutmadı. Kendini dışarıda buldu. Ta binalardan, binalarından, balkonlarından aldık getirdik arkadaşlar. Bana çok düşkün olduğundan. Ah, nasıl su içiyor. Ama buna da yeter. Buna da şükür. Arkadaşlar ben videomu kapatayım. Gerçekten çok sıcak. Bak oturuyorum inan ki böyle terler nasıl Antalya'da ya da Mersin'de.